Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yoğunluk deneyi yapacağız. Yoğunluk deneyini yapabilmemiz için ihtiyacımız olan malzemeler su, tuz ve yumurta. Çok basit malzemelerle çok keyifli bir deney bu. Ee, arkadaşlar yoğunluğu ufak bir hatırlayalım. Yoğunluk bir maddenin birim hacmindeki kütlesine biz yoğunluk diyorduk ve maddeler için ayırt edici bir özellikti. Şimdi suya baktığımızda suyun yoğunluğu birdir. Eğer siz suyun yoğunluğundan daha büyük bir cisim atarsanız, yoğunluğu daha büyük bir cisim atarsanız suyun içerisine dibe çöker. Fakat yoğunluğu daha küçük bir cisim atarsanız suyun üzerinde yüzmesi gerek. Normal su ve tuzlu su, bunlar eşit miktardalar. Yumurtayı aldım. Normal şartlarda arkadaşlar yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olduğu için dibe batar. Fakat eğer biz tuzlu sudan bahsediyorsak bol miktarda tuz atmanız daha iyi olacaktır ve karıştırmanız çözünmeyi hızlandıracağı için daha etkili olacaktır. Tuzlu suyun içerisine yumurtayı attığınızda dibe batmaz, yüzer. Bunun sebebi de şundan kaynaklanır. Tuz suyun yoğunluğunu arttırdığı için yumurtanın yoğunluğu küçük gelir ve yüzeye doğru yükselir. E, deneyimiz bu şekilde. Sizlerden de aynı şekilde dönüşleri bekliyoruz.